Evet arkadaşlar, son dakika haberiyle beraberiz. Büyükşen cinayetinin ceza ekibi özel ekip çalışmasını sürdürüyordu. Özel ekip İsmil Mahallesi'nde birçok adrese operasyon düzenledi. Operasyonda çiftin kızları Büşra Büyükşen, ağabeyi Uğur Büyükşen ile eşi Betül Büyükşen, babası Muammer Büyük Doğrucan ve Mehmet Ali Dayanır da aralarında bulunduğu yirmi dört kişi gözaltına alındı. Şüpheliler jandarmaya götürüldü. Konya Cumhuriyet Başsavcının gözaltılarla ilgili açıklaması şöyleydi. sıfır üç sıfır dokuz iki bin on sekiz tarihinde Konya ili İsmil Mahallesi'nde meydana gelen Metin Büyükşen ve Necla Büyükşen öldürülmesiyle olayla ilgili yapılan soruşturma kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığımız talimatıyla on üç sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde yapılan eş zamanlı operasyonda olayla ilgisi olduğu değerlendirilen yirmi dört şüpheli yakalanarak ikamet ve araçlarında yapılan arama işlemleri sonrası gözaltına alındıklarını, şüphelilerin Konya İl Jandarma Komutanlığı'na adli işlemlerin halen devam ettiği, Konya Cumhuriyet Başsavcılığı'nda soruşturmanın titizlikle yürütüldüğünü, soruşturmanın safhatı ve sonucu hakkında bilgi verileceği hususu kamuoyuna saygıyla duyurulur diye açıklama yaptı. Bu haber herkesi sevindirdi arkadaşlar. Umarız tutuklamalar gerçekleşir. Sonunda katil belli olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gelişmelerden anında haberdar olmak için kanala abone olup takipte kalın.